Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de mesela e, takipçi sayınızı arttırıyoruz. Siz hiç böyle düşündünüz mü? E, takipçi sayım hiç artmıyor, videolar atıyorum ama hiç abone olmuyorlar. Bunun bir çözümü var arkadaşlar. Google'a giriyorsunuz şimdi. Buradan takipze takip Z yazıyoruz. Buradan takipze'ye tıklıyoruz. En üsttekine. Buradan YouTube'a giriyoruz. Oldu. Buradan izlenme, yorum, shorts, diskleme, dört saat izle, hizmetleri, video keşfetmeleri, beğeni ve abone var. Buradan aboneye tıklıyoruz. Mesela yüz abone yüz T L, iki yüz elli abone iki yüz elli T L. Böyle böyle. Mesela iki bin abone iki bin T L. dört bin abone dört bin T L arkadaşlar. Böyle böyle gidiyor. Bir dakika, şarjım bitmek üzere arkadaşlar. Böyle böyle gidiyor. Mesela buradan yirmi beş bin aboneye kadar satın alabiliyorsun. Daha fazla alamıyorsunuz ama arkadaşlar. Bugünkü shortsumuz, shortsumuz da bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay.